Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca. Kanalıma ve kampıma hoş geldiniz. Kampımızın 16. günü fiiller soru çözümüyle karşınızdayım. Böyle gördüğümüz bütün fiilleri, fiilimsileri ne yapacağız? Soru üzerinde göreceğiz artık ve artık sayfalarda ilerliyoruz. Lütfen doğru yeri açalım. Sayfalar 98'i göstermekte. Önce videoyu durdurun, kendiniz çözün, daha sonra çözümünü dinleyin. Tavsiye ediyorum genelde bu şekilde. Hadi bakalım o zaman hazırsak başlayalım. Yukarıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi çekimli fiil değildir? Çekimli fiilin üzerinde çok durmuştuk. Neydi çekimli fiil? Fiilin kip ve kişi eki almış haliydi. Demiştim ki sizlere yükleme bakın. Yüklem fiilse kesinlikle çekimlidir. Kısacası söylemek fiil, hastalanmak fiil, savaşmak fiil, geçivermek fiil, üzerinemek diye bir şey var mı? Yok, fiil değil. Dolayısıyla cevabım A. Ama tabii ki herkes bu kadar kolay çözemeyebilir. Hocam bize formül verin diyenler de olabilir. O zaman hadi bakalım. Söyleyemem ifadesini şuraya yazıp sonra sileceğim. Çünkü burayı diğer soru için kullanacağım arkadaşlar. Söylemek, söyleyememek, söyleyemem şeklinde baktığımızda arkadaşlar söyleyemem, söyleyebilirim, söyleyemem. Burada bir kişi eki, geniş zaman ve fiil kipi görmektesiniz. Çekimli fiil dediğimiz şey fiil artı kip artı kişiydi. Ben bunu FKK diye kodluyordum. Hastalandı ifadesine baktığımızda hastalanmak, hastalandı, o hastalandı. Üçüncü tekil kişinin görebileceğimiz bir eki yok. Savaştı, o savaştı. Savaş sözcüğü isim olarak da kullanılabiliyor ama burada hayatın getirdiği tüm zorluklara rağmen inatla ve cesaretle savaştı ifadesinden ve savaşmak fiilinin d görülen geçmiş zaman eki aldığını da gördüğüm için çok rahat bir şekilde ben bunun fiil olduğunu söyleyebilirim. Çünkü görülen geçmiş zaman eki fiillere gelir. Geçiverdi ifadesinde geçivermek dı görülen geçmiş zamandır ve fiile gelen bir şeydir. O savaştı, o geçiverdi deyip de üçüncü tekil kişi olduğunu da söyleyebiliriz. Üçüncü tekil kişinin gösterebileceğimiz bir eki de yok, bunu söylemiştik. Üzerineydi ifadesinde üzerindeydi ifadesi bizim için isimdir ve isim olduğu için çekimli fiil olamaz. Cevabım A şıkkı olmuş olur. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisinde yüklem iş kılış bildirmemektedir? İş kılış fiilleri öznenin bir varlığını etkileyebildiği eylemlerdir. Nesne alabilirler. Eğer nesne alabilirse arkadaşlar neyi ve kimi sorularına yanıt vermeleri gerekiyor. Ya da daha kısa bir ifadeyle fiilin başına onun getirin. Onun getirdiğinizde anlamlıysa o fiil bizim için iş kılış fiili olabilir diyoruz. Hadi bakalım o halde. İçinde biriken soruları sessizce ve dikkatle çözüyordu. Onu çözüyordu diyebilir miyim? Diyebilirim. Bu bir iş kılış fiilidir. Tüm kitapları tek başına ikinci kata kadar büyük bir dikkatle taşıdı. Onu taşıdı diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman bunu da ne yapıyoruz? Eliyoruz. Ustasından öğrendiği yöntemlerle eski sandalyeyi sabırla onarıyordu. Onu onarıyordu. Oluyor. Bakın neyi onarıyordu, neyi çözüyordu, neyi taşıdı gibi. Neyi sorusuna da yanıt verdi hepsi. Günlerce güneşte kalan çiçeğin canlı rengi tamamen solmuştu. Neyi solmuştu? Cevap var mı sevgili arkadaşlar? Solmak mesela, değil mi?
Cevap yok. O yüzden cevabım Denizli şıkkı olur. Devam edelim. Eğer seni mutsuz ediyorsa ortamı terk etmelisin. Neyi terk etmelisin? Ortamı. Burada da nesne var. Bunu da eleriz. Cevabımız Denizli şıkkı olmuş olur. Devam edelim. Yukarıdaki birleşik fiiller türüne göre ikişerli gruplandırıldığında hangisi dışta kalır diyor. Türüne göre o zaman ne yapalım? Gördüğünüz gibi fiillerin türü arkadaşlar nedir? Basit, türemiş ve birleşik olmak üzere ayıracağız biz bunları. Hadi bakalım. Göremiyorum ifadesi görebiliyorum ifadesinin olumsuz hali midir? Evet. Bilmek de bizim için birleşik bir fiil midir? Birleşik fiildir. Özür dilemek nedir sevgili arkadaşlar? Özür dilemek. Hani biz demiştik ya, deyimler ve diğer iki gruba dahil olmayan bütün fiiller anlamca kaynaşmış birleşik fiile girer. Anlamca kaynaşmış. Bu da görebiliyorum da kurallı birleşik fiil. Evet, kurallı. Kurallı birleşik fiil. Bu anlamca kaynaşmış. Başvurmak anlamca kaynaşmış. Anlatıla gelmek, eb gelmek sürerlik fiili. Sürerlik fiili de kurallı birleşik fiil arkadaşlar. Peki mest etmek, etmek olmak, kılmak, eylemek olduğu için yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil olduğunu söyleyebiliriz. Cevabım da C şıkkı olmuş oldu. Devam ediyoruz. Şurayı hemen silmek istiyorum. Çünkü burayı kullanabilirim soru için. Evet. Hadi bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Ek fiilin iki tane görevi vardı. Bir tanesi isim ve isim soylu sözcükleri yüklem yapmaktı. İkincisi sevgili arkadaşlar basit zamanlı fiile gelip onu birleşik zamanlı yapmaktı. Şimdi zor iştir aklından geçenleri satırlara dökememek zor iştir. Buradaki dırdır nedir? Ek fiildir arkadaşlar ve iş burada isim olduğu için isme geldi A şıkkında. Kaderimde gülerse bu hali kederden alır derken arkadaşlar gülerse ifadesine baktığınızda gülerse geniş zamanın şartı olduğunu görüyorsunuz. Burada fiile geldi. Kurban olaydım beşikte yatan kuzuya derken olaydım ifadesine baktığınızda arkadaşlar şöyle istek kipinin hikayesi olduğunu görmektesiniz. Fiile geldi. Kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Uyurdu ifadesine baktığımızda uyurdu. Geniş zamanın hikayesi uyumak fiiline geldi. Durmadan ağlıyordu, kendini suçlarcasına ağlıyordu ifadesine baktığımızda ağla, ağlıyordu şekliyle baktığımızda şimdiki zamanın hikayesi olduğunu görüyorsunuz. Burada da fiile geldi. A şıkkı diğerlerinden farklı, cevabımız A şıkkı olmuş olur.
Yukarıda verilen dizelerde karşıda yazılan fiilimsi türü hangisinde yoktur diyor. Bakalım. Sıfat fiil var mı burada? Hepsine yüzer kere rastladım. Kaçar kere? Yüzer kere. Buradaki er ar sıfat fiil değil mi? Adana şıkkını ne yapmış oluyorum? Elemiş oluyorum. Zarf fiil var mı? Şimdi sen kalkıp gidiyorsun. Ip ip burada zarf fiil. Onu da eliyoruz. İsim fiil var mı? Umutsuz sevdalara tutulmak onlardan. Mek mak burada tutulmak eylemine gelen bir isim fiildir. Biliyorum sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Sevmek, sevmemek. Buradaki mema olumsuzluk ekidir. Sen sevmedin. Başına kişi getirerek olumsuzluk eki olduğunu anlayabiliyorduk. Çünkü fiilimsiler kişi eki alamıyordu. Buradaki memaya isim fiil demeyeceğiz. Çünkü sen sevmedin. Kişi aldığı için nedir? Olumsuzluk ekidir. Sana gidendeki en an sıfat fiil. Başka fiilimsi zaten yok. Dolayısıyla burada isim fiil yoktur. Cevabım Denizli. Birden nasıl oluyor sen yüreğimi elliyorsun ama nasıl oluyor sen yüreğimi eller ellemez. Ne zaman eller ellemez? Hani bizim r nokta nokta mez diye bir zarf fiilimiz vardı ya, gelir gelmez, koşar koşmaz gibi. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız arkadaşlar Denizli şıkkı olmuş olur. Hadi birazcık zorlaştıralım o zaman. Konuyu artık pekiştirelim. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şöyle diyordu bir filozof, diyordunun altını çiziyoruz. Huzurlu bir hayat sürmek istiyorsanız yaşamınızı bir ideale bağlayın. İnsanlara ya da nesnelere değil, çünkü onlar geçicidir. Şimdi diyor ki basit yapılı birleşik çekim. Bir bakalım mı altını çizdiğimiz fiillere? Şimdi diyordu ifadesine baktığımızda de, yor, du şeklinde açarız. İstiyorsanız ifadesine baktığımızda istiyor, sanız şeklinde açarız. Bağlayın ifadesine baktığımızda bağla, bağlayın. Burada sadece bir kişi eki olduğunu görüyorsunuz. Bağlayın, siz bağlayın. Burada bir emir yok mudur? Evet. Kaçıncı kişi? İkinci çoğul kişi. Şimdi şıklara baktığımda emir kipinin ikinci tekil kişisi var demiş. Yanlış, çoğul olsaydı kabuldü. Cevabım C. Diğerlerine bakalım. Basit yapılı birleşik çekimli fiil vardır. Yordu. Şimdiki zamanın hikayesi bu birleşik çekimlidir. Basit yapılıysa fiilin yapım eki almamış olması gerekiyor. Şimdi diyor ya da diyor ifadesi yapım eki aldı mı almadı. Bu ifade A şıkkına tekabül ediyor. Şimdiki zamanın hikayesi var. Yordu ifadesi şimdiki zamanın hikayesi değil midir? Yor şimdiki zaman, dı ek fiille hikaye. Dolayısıyla bu da doğru. Bakın bu hem A'yı hem B'yi verdi bize. Şimdiki zaman şartlı birleşik çekimi vardır. İstiyorsanız ifadesine baktığımızda arkadaşlar bakın yorsanız şimdiki zamanın şartı. O yüzden bu da doğru. Ek fiilin geniş zamanı vardır diyor arkadaşlar. Bakalım geçicidir. Buradaki dırdır ek fiilin nedir arkadaşlar? Geniş zamandır. Bu da doğrudur. Cevabım C şıkkı olmuş olur.
Devam ediyoruz. Bu dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsidir? Fiilimsiler fiil kök ve gövdesine gelir. Gövdelerine gelir. Bakıyoruz. Gülüm ifadesi gül gülüm. Buradaki ım im arkadaşlar iyelik ekidir. Gül benim gülüm. İyelik eki bir çekim eki ve isme gelir. Bunu eliyoruz. Güzelsin. Şuradaki sın sin güzel isim soylu sözcüğüne gelen bir ek eylem ekidir. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Ilık, ılıklık, lıklık yapım eki ılıklığında, diğeri zaten nedir? Çekim eki, bunu da eliyoruz. Memleket, memleketim, benim memleketim diyebildiği için iyelik ekidir. Bunu da eliyoruz. Ayrılan ifadesine baktığımızda ayırmaktan ayrılmak, ayrılan en an burada sıfat fiil eki gördüğünüz üzere arkadaşlar ve fiilimsi olduğunu görebiliyorsunuz. Cevabım Denizli şıkkı olmuş olur. Evet, yukarıdaki dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Kurallı birleşik fiil örneklenmiştir diyor. Bakalım kurallı birleşik fiil var mı? Bir kenarda dursun sevgili arkadaşlar. Kurallı birleşik fiil. Devam edelim. Dilek kipleriyle çekimlenmiş fiiller vardır. Şimdi olmalı, melimalı gereklilik kipi değil mi? Koparmalı, melimalı gereklilik kipi. Gereklilik kipi iki tane fiiller dediği için gereklilik kipi dilek tasarlama kipleri. Dilek tasarlama kiplerimiz gereklilik, şart, istek ve emirdi. Şimdi olamaz mı ifadesi bir ilgimi çekti. Olamaz mı? Bunun olumlusunu yapmak istediğimde olabilir mi şeklinde açmaz mıyım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ms yerine ebil, abil gelmiş. Bu da yeterlilik fiilidir. Yeterlilik fiili de kurallı birleşik fiildir. Bakın bu ifade bizi A şıkkına götürmüş oldu. Basit yapılı fiiller var mı? Şimdi solmak, ondan sonra olmalı ifadeleri basit yapılıdır. Doğru. Türemiş yapılı isim var mı? Yani türemiş yapılı fiil var mı? Yapım eki almış fiil istiyor. Kopmak, koparmak, RR burada yapım eki. Dolayısıyla türemiş yapılı olmuş oluyor. Doğru. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil yok. Cevabım Denizli. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil olsaydı arkadaşlar etmek, olmak, kılmak, eylemek artı bir isim istiyor bizden değil mi? Mesela hasta olmak, yardım etmek gibi mutlaka burada bir isim olması gerekiyor. Ama öyle bir şey yok. Gördüğünüz üzere cevabım Denizli şıkkı olmuş olur. Altı çizili sözcüklerin aldığı ekler aynı türdendir demiş. Bakalım, yaz akşamında gökyüzü oldukça güzel görünüyordu. Yaz akşamları oldukça umut da insanın içinden eksik olmuyordu. Arkadaşlar şimdi dıkça dikçe her zaman fiilimsi eki olmayabiliyor. Tamam mı? Bakın yaz akşamında gökyüzü oldukça güzel görünüyordu derken çok güzel görünüyordu anlamında. Dolayısıyla burada dıkça dikçe zarf fiil değil ama burada yaz akşamları oldukça olursa anlamında kullanılan bir zarf fiildir. O yüzden buna eliyoruz. Onunla konuşmadan sakın benim yanıma gelme.
Bize bu konuşmadan bir hayır gelmez. Şimdi burada konuşmak fiil, onunla konuşmadan, medenmadan zarf fiil. Ne zaman gelme? Konuşmadan gelme, zaman anlamı katmış. Biz şunu biliyoruz, zarf fiiller zaman ya da durum anlamı katar. Bize bu konuşmadan bir hayır gelmez derken burada artık konuşmadan bahsediyor. Konuşma burada isimdir ve buradaki dendan arkadaşlar bizim için nedir? Hal ekidir, ayrılma hal ekidir. Tamam mı? Ayrılma hal eki burada da farklı, bunu da eliyoruz. Benim okuduğumda bu yok, senin okuduğunda ne var? Bu kitabı okuduğunda şok olacaksın. Okuduğunda şok olacaksın derken okuduğun zaman, o zaman buradaki dığında bir zarf fiil ekidir arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi zaman anlamı katmış bir zarf fiil eki. Benim okuduğumda bir şey yok derken benim okuduğum kitapta bir şey yok demek istiyor. Dolayısıyla buradaki dık dik nedir? Sıfat fiil ekidir. Hatta burada bir adlaşmış sıfat olduğunu söyleyebiliriz. Yani okuduğum kitapta bir şey yok. O yüzden bunlar da farklı olduğu için C şıkkında elemiş oluyoruz. Senin sevdiğinden bir tane de ben aldım. Onu çok sevdiğinden ona kızamıyordu. Yani çok sevdiği için kızamıyordu. Burada bir neden anlamı katan bir fiilimsiden bahsediyoruz arkadaşlar. Zarf fiilden bahsediyoruz. Onu çok sevdiğinden bir tane aldım. Sevdiği şey, yani buradaki dık dik sıfat fiildir ve sevdiği oyuncak olmuş olsun. Oyuncak isminin yerini de tuttuğu için adlaşmış sıfat fiildir. Bunu da elemiş oluyoruz. Yağmur sonrası bata çıka ilerliyoruz derken A nokta nokta A bizim için bir zarf fiildir. A nokta nokta A, E nokta nokta E bizim için bir zarf fiil. Hastanın başında nöbetleşe bekledik derken buradaki E'nin zarf fiil olduğunu söyleyebiliriz. Konuyu anlatırken iki tane E A'nın zarf fiil oluşturabildiği gibi tek E olursa ve fiil köküne gelirse onun da zarf fiil oluşturabileceğini söylemiştik. Burada gördüğünüz gibi cevabımız da E şıkkı olmuş olur. Bence zor soruydu, kabul edin bunu. Evet ve 5. soru, yukarıdaki dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Farklı türde haber kipleri diyor arkadaşlar. Şimdi haber kipine bakalım. Mesela arar ifadesini görüyorsunuz. Verir ifadesini görüyorsunuz. Gezer ifadesini görüyorsunuz. Sarsar ifadesini görüyorsunuz. Hepsinde R, R ya da Er var. Fark ettiniz mi? Bunlar hep geniş zaman değil mi? Evet, o zaman farklı türde değil, aynı türden olmuş oluyor. Cevabım da A şıkkı olarak ortaya çıktı. Dilek kipi var mı? Görsek ifadesine baktığınızda canlarım bakın şimdi. Görsek buradaki SSA bizim için şart kipidir. O dilek kipi, bunu eliyoruz. Basit çekimli fiil. Bir tane kip eki varsa basit çekimlidir zaten, bunu da eliyoruz. Birden fazla çekimli fiil. Bir fiilin kip ve kişi eki almış hali zaten çekimli fiil demek. Birden fazla var mı? Birden fazla yüklemi fiil olan sözcük varsa, eğer yüklem fiilse zaten çekimli fiildir aynı zamanda. Çünkü fiillerin çekimlenebilmesi için kip ve kişi eki almış olması gerekiyor. Arar ifadesindeki arar geniş zaman, o arar. Bakın o üçüncü tekil kişidir ve her zaman bunun eki yok hatta. O yüzden başına o getirerek buluyoruz.
O heyecan verir, o sarsar, sen gezersin. Bakın burada doğru. Dolayısıyla baktığımızda birden fazla çekimli fiil de var. Şahıs eki var mı? Gezersin ifadesi arkadaşlar. Gezer, gezersin, sen gezersin. İkinci tekil şahıs eki. Görsek, biz görsek. Birinci çoğul şahıs eki. Dolayısıyla bu da var. Cevabım A şıkkı olmuş olur. Hadi bir tık daha zorlaştıralım mı? Hadi artık sınava hazır olalım. Ve gelsin soru. Hangisi fiilimsi değildir? Şimdi çözerken hatırlatacak olduğunda durmadan yeterince ifadesine baktığınızda yeter, yeter ince. Burada ince ince direkt doğrudan, yani mesela gelince gibi bir fiil köküne gelmiş olsaydı zarf fiil olurdu ama burada yeterince ifadesindeki ince ince zarf fiil değildir. Çünkü doğrudan bir fiil köküne gelmemiştir. Yetmek fiili mesela ben sana yetince sen şımarıyorsun gibi, mesela diyelim ki çirkin bir şey oldu ama diyelim böyle bir cümle çıktı ağzınızdan, çocuğunuz için kullanıyorsunuz. Ya da sana yetemediğimi düşünüyorumun karşıtı sana yetince. Yetince olsaydı buradaki ince ince zarf fiil olurdu ama buradaki yeterince zarf fiil değil. O halde cevabım A şıkkı olmuş olur. Durmadan, meden madan zarf fiil arkadaşlar. Çözerken sadece ken doğrudan bir fiil köküne gelmeyebiliyor. Er, ar kip ekinin üzerine geliyor. Bu kenin bir özelliği. Ama ince ince de böyle bir özellik yok. O yüzden bu da zarf fiil eliyoruz. Hatırlatacak yol arkadaşı nasıl yol arkadaşı? Hatırlatacak yol arkadaşı bir sıfat tamlaması kurduğu için buradaki ecek acak kip eki değildir. Sıfat fiil ekidir. Bu da doğru. Olduğunda, dığında, diğinde yol arkadaşı olduğunda hiçbir fırtına seni yolundan edemez. Ne zaman? Yol arkadaşı olduğunda, olduğu zaman. Zarf fiildir. Zarf fiiller durum ya da zaman anlamı katar. Burada gördüğünüz gibi zaman anlamı katmış. Doğrudur. Cevabım A şıkkı olmuş olur. Hem sıfat fiil hem isim fiil hem zarf fiil örneği vardır diyor. Sabah erken saatlerde sahilde yürürken arkadaşlar fiil ya da fiilimsileri daha doğrusu fiil köklerinde arayacaksınız. Yürürken ifadesindeki ken zarf fiil, süzülen ifadesindeki en an sıfat fiil. Burada isim fiil yok, o yüzden bunu ne yapıyoruz? Eliyoruz. Devam edelim bakalım. Önce sıradan görünen bu martının kanadında küçük bir cihaz olduğunu fark etti. Görünen ifadesindeki en an sıfat fiil, olduğunu dık dik sıfat fiil, bunu da eliyoruz. Yüzmek için suya dalan martı bitmez bir enerjiyle hareket etmeye devam ediyordu ve hızlandıkça çevresindeki suyun dalgalandığını gözlemledi diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya da baktığımızda tabii ki yüzmek için mekmak isim fiil, suya dalan en an sıfat fiil, bitmez bir enerjiyle hareket etmeye devam ediyordu. Bitmez enerji, mezmaz sıfat fiil, hareket etmeye mema isim fiil, hızlandıkça, dıkça bizim için nedir? Zarf fiil ekidir arkadaşlar. O yüzden hızlandıkça ifadesi şöyle burada bir zarf fiil olduğunu görebiliyorsunuz. Cevabım C şıkkı olur. Hepsini bulduk mu? Bulduk. Bakın isim fiil, isim fiil, sıfat fiil, ve sıfat fiil, zarf fiil, hatta isim fiil ve sıfat fiilden ikişer tane varmış. Devam edelim. Bu durumu daha yakından incelemek isteyen, daha yakından incelemek, mek, mak isim fiil, isteyen, en, an sıfat fiil ve buradaki m, ma yine isim fiil. Burada zarf fiil yok. Bunu da eliyoruz. Sonunda bu cihazın bilim insanları tarafından deniz kirliliğini ölçmek amacıyla geliştirildiğini öğrendi. Dık dik sıfat fiil, mek mak isim fiil. Burada da zarf fiil olmadığı için bunu da eliyoruz. Cevabımız C şıkkı olmuş olur. Evet, hadi bakalım. Demiş ki yukarıdaki dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Basit çekimli fiillere yer verilmiştir. Tek kip eki almış olması gerekiyor. Mesela aç emir kipiyle çekimlendi. Ver emir kipiyle çekimlendi. Tek kip olduğu için basit çekimli midir? Evet, iki tane olduğu için fiiller ifadesinde doğru kabul ediyoruz. İkinci tekil şahısla çekimlenen fiiller vardır. Bakalım şimdi sen aç diyebilir miyim? Evet. Sen ver diyebilir miyim? Evet. Emir zaten ikinci tekille başlar arkadaşlar. Emirin birinci tekil ve birinci çoğul çekimi yoktur. Durum ve kılış fiilleri örnekleri vardır diyor. Eğer kılış fiili varsa başına onun getirebiliyor olmamız gerekiyor. Onu aç diyebilir miyim? Diyebilirim. Eğer onu aç diyebiliyorsam bu benim için bir kılış fiilidir. Peki durum fiili var mı? Durum fiilinde de neyi kimi sorusunu soramıyorum. Başına onu getiremiyorum. Bakalım şimdi. Onu göremezler, onu göremezler. Aşkım ne ya bana ne de hevesten çok bekledim, onu bekledim. Bunu inan. Onu inan diyemem değil mi? İşte bu da bizim için bir nedir arkadaşlar? Bir durum fiilidir. O yüzden durum ve kılış fiil örnekleri vardır. C şıkkında eliyoruz. Her dizide çekimli fiil yoktur demiş. Göremezler çekimli fiil. Şimdi bunda çekimli fiil yok. Çekimli fiil yüklemin kısacası fiil olması demek. Bu yok. Cevabım Denizli şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Her dizede yok zaten diyor. Bu doğru, o zaman bunu da eleriz. Her dizede yok. Mesela ikincide yok. Pardon, cevap Denizli değil. İkincide yok mesela gördüğünüz gibi. Birleşik çekimli fiile yer verilmiştir. Birleşik çekimli fiil ne demek? Bir fiil üzerine bir kip eki gelmiş olması, o kipin üzerine de idi, imiş, isenin gelmiş olmasıdır. Tamam mı? Mesela şöyle daha sevecekti diyorsunuz. Sevecekti. Şöyle gelecek zamanın hikayesi, böyle bir şey istiyor bizden ama böyle bir şey yok. Cevabım o yüzden E şıkkı olmuş olur. Yukarıdaki dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi önce fiillerle alakalı olduğu için şuradaki fiilleri bulalım. Mahvetti, istifa ettim, istifa etmek, etmek, olmak, kılmak, eylemek yardımcı eylemdir arkadaşlar. Alıştım ve aşık oldum ifadelerine bakalım. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil örneklendirmiştir. Mahvetmek, istifa etmek doğru.
Basit yapılı fiil örneklenmiştir. Bir kenarda dursun. Yani yapım eki almamış fiil. Türemiş yapılı bir fiil vardır. Arkadaşlar alıştım ifadesine baktığımızda almaktan alıştım şeklinde açtığımızda buradaki ş'nin yapım eki olduğunu biliyoruz ve bu türemiş yapılı bir fiil olmuş olur. Bu beni C şıkkına götürür. Şunların ikisi A şıkkına götürdü. Birden fazla birleşik fiil vardır. Mahvetmek, istifa etmek, aşık olmak. Hatta birden fazlayı geçtim. 3 tane var. O yüzden şöyle Denizli şıkkı da doğru. Fiillerin hepsi haber kipiyle çekimlenmiştir. Kiplerine bakalım. Mahvetti, dıdı görülen geçmiş zaman kipi, dıdı görülen geçmiş zaman kipi, görülen geçmiş zaman kipi, görülen geçmiş zaman kipi. Görülen geçmiş zaman kiplerin hepsi de haber kipidir. Bu da doğru. Basit yapılı fiil örneklendirmiştir ifadesi yanlış. Mahvetmek, istifa etmek, aşık olmak birleşik yapılı fiil, alıştım, türemiş yapılı fiil. Basit yapılı fiil yok. O yüzden cevabım Bursa şıkkı olmuş olur. Hadi son sorumuza bakalım. Numaralanmış cümlelerin hangisinde ek eylem ad soylu bir sözcüğe eklenerek onu yüklem yapmıştır diyor. Ek eylem hem fiile gelip basit zamanlıyı birleşik zamanlı yapabilir hem de bir isme gelip ismi yüklem yapabilir. Yani kısacası yüklemlere bakacağız. İsimse kesinlikle var. Bakın taşımak burada fiil, çıkar fiil, ondan sonra gelir tabii ki burada fiil, edebiyattır, isim, inanıyorum. Gördüğünüz gibi fiil. Şimdi baktığımızda edebiyattır ifadesi hemen C şıkkı karşımıza çıkmış oldu ama yine de inceleyelim. Taşır ifadesi fiil olduğu için ve tek kip olduğu için burada zaten ek eylem yok. Çıkar ifadesi sadece R geniş zaman eki var. Tek kip olduğu için ek eylem yok. Yani fiile gelen ek eylemin özelliği de yok ama bu çelişkin arzuların taşıyıcısı da edebiyattır, mirasçısı da edebiyat, edebiyattır demek istiyor. Edebiyat arkadaşlar isimdir ve edebiyata gelen dır dir eki bizim için bir nedir? Bir ek eylemdir. Şöyle gördüğünüz gibi o yüzden cevabım C şıkkı olmuş olur. Burada gelir ifadesindeki ır ir geniş zamandır. Tek kip olduğu için zaten burada bir neyden de bahsedemeyiz. Ek fiilin ikinci görevi olan fiile gelir anlamı da yok burada. Çünkü basit zamanlı fiile gelip onu birleşik zamanlı yapmalıydı ama burada yok. Bugün hala edebiyatımızın dönüşümünü sadece biçimsel değil, düşünsel izleklere göre de okumamız gerektiğine inanıyorum. Şimdiki zaman ve birinci tekil şahıs, burada da ek eylem yok. Bunu da eliyoruz. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı olmuş olur. Kampın devamı için yorum yapmayı, takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.